doksan yedi yıl önce Çanakkale'de, Çanakkale'nin geçilmeyeceğini bütün dünyaya ilan eden şehitlerimizin anısına bugün Çaycuma Müftülüğü hatim duası etti. Ardından Türk Eğitim, e, Türk Eğitim Sen Çaycuma Temsilciliği olarak şehitlerimizin ruhları için lokma döktürdük. Rabbim inşallah katında bunları kabul etmiştir. Bu vesileyle bizleri bu güzel yurdumuzu vatan eyleyen, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizi minnetle yad ediyoruz. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları, yerleri inşallah cennet olur, ruhları şad olsun.